Efes Antik Tiyatrosu şüphesiz Efes'teki en muhteşem yapılardan biridir. Panayır Dağı'nın eteklerine dayanan tiyatro Liman Caddesi'nden şehre giren antik dünya insanının da muhtemelen nefesini kesmiştir. İlk olarak Helenistik dediğimiz M.Ö. 4. yüzyılda döneminde inşa edilen Yunan tarzında bu tiyatro Roma döneminde de çeşitli eklemeler yapılmıştır. Roma dönemi tiyatrolarında özellikle alttaki sahnenin arkasına duvar yapıldığını bilmekteyiz. Oturma alanı büyütülen, sahne binası yükseltilen, kemerli girişler eklenen tiyatro bu özelliğiyle Greco-Romen tarzda olup 24.000 25.000 civarında seyirci kapasitesine sahip antik dünyanın en büyük tiyatrosu olma özelliğine sahipti. Bugün yıkık olan sahne binası 3 katlı ve 18 metre yüksekliğinde bulunmaktaydı. Katlar arasında nişler içinde heykeller dekore edilmişti. Bugün sahne binası altında görülen kolonlar sahneyi taşımaktaydı. Tiyatronun ortasına sıkıştırılmış toprak yüzeye sahipti ve gladyatörler bu alanda dövüşür, müzisyenler ise bu alanda orkestra ile birlikte çalardı. Orkestra denen bu bölüme açılan iki tünel vardı. Sahne binasının hemen altında bir kulis bulunurdu. Efesliler bu alanda konserler dinler, tiyatro eserleri izler, gladyatör dövüşlerinde coşar ve şehrin önemli insanlarının vaazlarına katılırlardı. Bu sayede şehrin bir toplanma alanı olarak burası kabul edilirdi. İşte bu tür tiyatrolar özellikle Anadolu'da Helenistik dönemle başlamış olup Roma ve Bizans dönemiyle devam edip günümüze kadar ulaşan tiyatro geleneğini sürdürmüştür. Anadolu'daki tiyatrolar içinde de daha önce de söylediğimiz gibi Efes Antik Tiyatrosu oldukça meşhur ve en büyük tiyatro özelliğine sahiptir. Ülkemize gelen turistler özellikle Efes'e uğradığında bu tiyatroyu mutlaka ziyaret etmektedir.